Hepinize merhabalar. Değerli Arapça severler, kıymetli öğrencilerimiz. Dersimize başlamadan önce hepinizin cumasını kutluyorum, tebrik ediyorum. Ve aynı zamanda hepinizin kandilini, Miraç kandilini kutluyorum, tebrik ediyorum kıymetli öğrenciler. Evet, şimdi bugün sizlerle Arapça Metin Okuma 14. buluşmamızda beraberiz kıymetli öğrenciler. Bugün sizler için seçmiş olduğum kısa hikayede bakalım neler olacak, neler geçecek, hangi tabirleri öğreneceğiz, hangi kalıp ifadeleri, ilginç kelimeleri göreceğiz. Bakalım hep birlikte. Evet değerli dostlar, buradan anlayacağınız gibi karla alakalı, kar ile ilgili, kış ile ilgili bir hikaye olduğunu anlıyoruz bu kızaktan, değil mi? Bu bize bir ipucu veriyor. Bakalım hikayemizin ismi nedir? Önce ona bakacağız. İmlecimizi bulalım. Evet. Hikayemizin ismi Seyyidetü Selci. Evet. Selç neydi? Es-selcu kar. Seyyide hanımefendi, değil mi? Hanımefendi. Evet, seyyid erkek için kullanılıyor. Evet, seyyide hanımefendi için kullanılıyor. Peki bu iki tabiri, iki kelime yan yana gelmiş, bir başka anlamı oluşturmuş muhakkak. Nasıl mana vereceğiz? Seyyidetü selci, evet, kar hanımefendisi. Evet, kar hanımefendisi diyebiliriz. Seyyidetü selci, muzaf, muzafun ileyh mantığıyla, evet, <clears throat> bir isim tamlaması bu. Evet, karın hatunu, kar hatunu, eski tabir olur bu, değil mi? Osmanlıca kar hatunu. Bugünkü efendim bir tabirle söylemeye çalışırsak ne olur? Kar hanımefendisi. Evet, kar kadını dersek kaba bir tercüme yapmış oluruz. Kar kadını. Kar kadını olmaz efendim. Kar hatunu, o da biraz Osmanlıca eski tabir, kar hatunu. En iyisi kar hanımefendisinde karar kılabiliriz kıymetli öğrenciler. Evet, başlayalım. Başlayalım inşallah. <clears throat> Ben şöyle yan tutsam daha iyi. Çünkü şimdi hatırladım. Problem olabilir görüntü açısından. Evet. Kâne ya ma kâne. Evet, bunu nasıl çevireceksin?
Evet, bir varmış, bir yokmuş diye çevireceğiz. Bir masalımsı giriş ile. Nereden çıkardım bunu? Kâne biliyorsunuz idi. Yani evet, hüve dersek hüve kâne. O var idi. Evet. Ya burada geçiş, diğer cümleye geçiş, bir kalıp edatı. Ma kâne, ma olumsuz, ma-i nafiye biliyorsunuz kıymetli öğrenciler. Şimdi ma kâne değildi. Yani yokmuş. Şimdi şu kâneye varmış desek, bir varmış desek, şuna da ma kâne bir yokmuş diyeceğiz. Evet, kâne ya ma kâne. Bir varmış, bir yokmuş. Evet, kâne ya ma kâne. Evet. Nerede? Fi kadimiz zamani. Eski bir zamanda, değil mi? Fi kadimiz zamani. Ya nedir? Evvel zaman içinde diye tercüme edebiliriz. Evvel zaman içinde şurayı. Evvel zaman. Kadim evvel. Ez zaman zaman. Evvel, evvel zamanda, evvel zaman içinde. Evet, bir varmış, bir yokmuş. Bir varmış, bir yokmuş. Evet. Peki kim bu? Kâne ya ma kâne. Evet, fi kadimiz zamani. Evvel zaman içinde bir varmış, bir yokmuş. Kim bu bir var olan? Bintun. Evet, miskinetün. Burayı cümlenin başına bağlayacağız. Evet, zavallı efendim bir kızcağız varmış. İsmuha Meryemu. Onun ismi Meryem'miş. Ve kânet zevcetu ebiha. Evet, Meryem'in babasının eşi. Yani övey annesi. Evet, neymiş övey annesi? Tücbiruha. Evet, onu zorluyormuş. Meryem'i zorluyormuş. Ecbera zorladı. Yücbiru zorluyor. İcbar zorlamak. Şimdi buradaki tabi tü niye tü? Yü değil de tü. Çünkü hatun kişi olduğu için, yani Meryem'in üvey annesi hatun olduğu için, evet, bayan müennes. Ondan dolayı tücbiruha, onu zorluyormuş. Neye zorluyormuş? Ala gazli sufi, yün eğirmeye zorluyormuş. Yani yün ipliği elde etmeye, yün eğirmeye zorluyormuş. Evet. Yün eğirme ne yapıyormuş? Ala gazli sufi. Demek biliyorsunuz. Evet. Tıvalel yevmi. Gün boyunca. Gün boyunca. Tıvalel yevmi. Evet. Yani üvey annesi Meryem'i gün boyunca yün eğirmeye zorluyormuş.
Ve fi ahadil eyyami, günlerin birinde, ve fi ahadil eyyami, günlerden bir gün diye de tercüme edilebilir. Sakata min yediha el miğzelu. Evet. Günlerden bir gün <clears throat> sakata düştü, min yediha elinden. Kimin elinden? Buradaki ha'yı nereye göndereceğiz? Meryem'e. Meryem'in elinden düştü. <clears throat> Sakata, evet, sukut. Sukutu hayale uğradım deriz ya. Hayal kırıklığına. Evet, düştü. El miğzelu, bu ismi alet arkadaşlar. Gazl, evet, eğirmek. Gazele eğirdi. Miğzel eğirme aleti. Evet, yün eğirme aleti. Evet. Elinden düştü. Nereye düştü? Ve vaka'a fil bi'ri, kuyuya düştü arkadaşlar. Ve vaka'a, evet, düştü fil bi'ri, kuyuya. Kuyuya ne yaptı? Düştü. Esra'at Meryemu, Meryem acele davrandı, hızlı bir şekilde davrandı. Niçin? Litesta'idel miğzele, evet, yün eğirme, çıkrık derdi babaannem, çıkrık, eski Anadolu dilinde çıkrık, köyde öyle yün eğirirdi babaannem de, Allah rahmet eylesin. Evet, litesta'ide, evet, geri getirmek için el miğzele, çıkrığı ya da yün eğirme aletini, değirmen, yani değirmen diyemeyiz de yün eğirmen diyebiliriz. Eğirmen, yani eski efendim bir şu şekilde tutayım, bayağı bir güçlük yaşıyorum. Benim bu teknolojiyi halletmem lazım, kullanmam lazım. Evet. Esra'at Meryemu litesta'idel miğzele. Meryem acele davrandı, acele etti. Litesta'ide, geri getirmek. Ade yaudu, değil mi? Evet. Dolayısıyla istiade yestaidu, istiade, bir şeyi geri döndürmeye çabalamak. Evet. Litesta'ide, niye y değil de t? Meryem müennes. Litesta'ide, evet, döndürmek için el miğzele, eğirmeni yani çıkrığı kurtarmak için Meryem acele etti. Evet. Ve havfen, neden acele etti? Ve havfen, korkarak, min tevbihi, azarlamasından. Evet. Vebbeha yüvebbihu tevbih. Bu tefsirlerde çok geçer. Tevbih kelimesi tefsirlerde çok geçer. Evet, azarlamasından korkarak. Evet, min tevbihi zevceti ebiha, babasının, eşinin onu azarlamasından korkarak. Yani üvey annesinin <clears throat> kendisini azarlamasından Korkarak acele ettiği, atlamak manalarına geliyor. Kafezet atladı. Evet, Meryem. Nereye? Fil bi'ri. Bakın buraya ilel bi'ri demiyoruz. Alel bi'ri demiyoruz. Fi ile kullanıyoruz. Yani kafeze fi. Kafezet atladı. <clears throat> Nereye? Fil bi'ri kuyuya. Bi'run kuyu, abarun kuyular değil mi? Evet. Hicaz'da ne var? Abaru Ali var değil mi? Evet. Yani ihrama girilen bir nokta. Abaru Ali. Ali'nin kuyuları, Ali kuyuları. Evet. Dune tefkirin. Düşünmeksizin. Yani hiç düşünmeden kendisini kuyuya attı. Evet. İmlecimizi şöyle metni yukarı doğru taşımaya çalışalım. Evet. Evet. Şuradan devam edeceğiz. Ve fi a'maqil bi'ri. Evet. Kuyunun derinliklerinde ve fi a'maqil bi'ri, kuyunun derinliklerinde zannet, buraya enne demiş ama buraya yumuşak bir geçiş yapalım. En diyelim biz. Zannet ella nihayete lehu. Kuyunun sonunun olmadığını düşündü, zannetti. Yani öyle bir derin kuyu ki belki Yusuf Aleyhisselam'ın atıldığı kuyu gibi fi gayabetil cübbi. Onu ne yapmışlardı? Yusuf'un kardeşleri Yusuf'u derince bir kuyuya, dibi olmayan derince bir kuyuya atmışlardı. Kıskançlıktan ötürü. Evet, zannet <clears throat> Meryem zannetti en la nihayete lehu. Kuyunun, buradaki hü kuyuya gider. Evet, kuyunun <clears throat> kuyu için olmadığını zannetti. La nihayete, sonu olmadığını. Evet, nihayet son. La nihaye sonsuz. Yani kuyunun sonsuz olduğunu düşündü. Derin olduğunu. Evet, biraz abartılı bir ifade ama olsun. <clears throat> Edebiyatta olur böyle şeyler. Ve ba'de bürhetin. Evet, az bir zaman sonra. Bürhe, lahza, saniye, az bir zaman. Ve ba'de bürhetin, az bir miktar zaman sonra, az bir zaman sonra vecedet nefseha, kendisini buldu. Buldu, nefseha, kendisini, ha Meryem'e gider. Nerede? Fi medinetin. Bir şehirde buldu. Evet, kuyunun dibine düşünce oradan demek ki zaman makinası gibi kuyu. Evet, onu ne yaptı? Bir şehre attı yani. Fi medinetin, kendisini bir şehirde buldu. Nasıl bir şehir? Sıfatı gelmiş. Rai'atin, güzel, harika, olağanüstü. Evet, temleuha ez-zuhuru. Çiçeklerin kendisini, ha şehre gider, doldurduğu, yani çiçeklerle dolu harika bir şehirde buldu. Nasıl? El cemiletu, güzel. Yani güzel çiçeklerle dolu harika bir şehirde buldu kendisini. Vel ferâşâtu el hulvetu. Evet.
Feraşe neydi? Kelebek. Feraşat, kelebekler. Vel feraşatu el hulvetu. Hulve tatlı. Helva buradan gelir. Türkçedeki helva. Hulv tatlılık. Evet. Hulvetu burada sıfat. Yani kelebeklerin sıfatı. Nasıl kelebekler bunlar? Yani renkli, güzel desenleri olan. Vel feraşatul hulvetu. Güzel kelebeklerin efendim güzel çiçeklerle dolu olan bir şehirde buldu kendisini. Yani kuyu bir zaman makinası gibi çalışmış. Öyle anlaşılıyor. Tabii bu masal bu. Ve asafiru. Evet. Serçe kuşları ne yapıyor? Tugarridu, efendim ötüyorlar, ötüşüyorlar, şarkı söylüyorlar. Bisavtin cemilin, güzel bir sesle. Yani güzel sesli serçe kuşlarının ötüştüğü tatlı kelebeklerin, efendim harika güzel kelebeklerin güzel çiçeklerle dolu olan çok şahane bir şehirde buldu kendisini diye tercüme edebiliriz kıymetli öğrenciler. Fec'eten, ansızın, fec'eten neydi? Fec'e, fec'e ansızın demek. Yani Kur'an'daki tabir nedir? Bu fec'etenin bagtetendir. Bagteten de fec'eten eş anlamlı. Kıyametin kopmasını Cenab-ı Hak bildirirken bagteten der. Ansızın kopacak. Cuma günü kopacak. Böyle bir günde. Evet. Fec'eten ansızın semiat işitti Meryem'u, Meryem savte, evet, istigafetin imdat sesi işitti. Bir imdat sesi işitti. Savtestigafetin diye de bağlayabiliriz. Savtestigafetin ya da savte istigafetin. Evet. Cenab-ı Hakk'a yalvarırken <clears throat> ne diyoruz biz? Ya muğis, ya muğis diyoruz değil mi? Ey kendisinden yardım istenilen. Cenab-ı Hak kendisinden yardım istenilendir. Evet, biz müsteğis oluyoruz. Kendisinden yardım istiyoruz. İstigase yardım istemek. Evet. Burada da yardım isteme sesi, imdat diye efendim bir ses işitti. Evet, kâne savtu kadimen. Ses, savt ses. Evet, geliyor idi. Kâne savtu kadimen. Ses geliyor idi. Yani gelen idi demeyiz de geliyor idi. Nereden? Minel furni. Fırından geliyordu. Ekmek fırınından geliyordu. Evet. Fel hubzu ekmek. Kâdu en yehterika. Az kalsın neredeyse yanacaktı. Evet, yani ekmek neredeyse yanacaktı.
Esra'at ileyhi. Esra'at Meryem hızlı bir şekilde aceleyle yürüdü. Evet, acele etti. Seri bir şekilde ileyhi fırına doğru ve ehrecethu. O imdat isteyeni oradan ne yaptı? O sesin sahibini çıkardı. Burada o sesin sahibinin erkek olduğu anlaşılıyor fırıncının. Minel furni, yani habbaz, ekmek üreten kişi, habbaz derler. Fırından çıkardı. Evet, fil vaktil münasibi. Münasip bir vakitte, uygun bir vakitte, tam zamanında yani. Evet. Tam zamanında. Şimdi şuradaki arkadaşlar fel hubzu, bakınız. Fel hubzu ekmek. Acaba ben hani fırıncı mı yanacak diye düşündüm. Yok, ekmek. <clears throat> Ekmek az kalsın yanacaktı. Değil mi? Ekmeği kurtarıyor yani. Yanan ekmeği kurtarıyor. Esraat ileyhi. Buradaki hü zamiri efendim, yani bir adam gibi düşünmeyin bunu. Masal ya. Evet, yanan ekmeği kurtarıyor. Ve ehrecethu, ekmeği çıkardı. Minel furni, fırından çıkardı. Fil vaktil münasibi, tam zamanında, uygun bir vakitte ekmeği çıkardı. Evet, ve kânet hünâlike şeceratü tüffâhin, ve orada bir elma ağacı vardı. Ve kânet hünâlike, evet, hünâlike, Kur'an'da geçen tabirlerden bunlar. Hadislerde, Kur'an'larda çok geçer, Kur'an'da. Ve kânet hünâlike, evet, orada vardı. Şeceratü tüffahin, bir efendim elma ağacı. <clears throat> Tuani, şikayet ediyordu bu elma ağacı. <clears throat> Müzdaripti. Neden? Min müşkiletin, bir problemden, bir sıkıntısından ve tatlubu istiyordu, el müsaadete, yardım istiyordu. Yani müsaade. Buradaki müsaade bana müsaade, hadi ben gidiyorum değil. Burada yardım etme anlamında. Saade, yusaidu, müsaade. Yardım talebinde bulunmak. Evet, müsaade yani yardım isteyen ve bir problemi olan, bir sıkıntısından dert yanan bir elma ağacı vardı. Evet. Ve galet, bu elma ağacı li Meryem'e, Meryem'e dedi ki, biraz metnimizi yukarı kaydıralım. <clears throat> Ne dedi Meryem'e bu elma ağacı? İmlecimizi de getirelim. Ene ahmilul kesira mine tüffahi. Ben taşıyorum. <clears throat> Evet. Ene ahmilu. Ben taşıyorum. Değil mi? Hamile buradan gelir değil mi? Hamil, hamal.
Evet, buradan gelir. Hamele-i arş, arşın taşıyıcı melekleri vardır. Ene ahmilu, ben taşıyorum, el kesira, çok. Tahammül kelimesi de buradan gelir. Tahammül. Çünkü dertlere, tasalara göğüs germek, taşımak onları, tahammül etmek. Ene ahmilul kesira, evet çok. Minet tüffahi, elmadan, evet çok elma taşıyorum ben. Ve tekadu agsani tenkesiru. Ve tekadu, evet yardımcı fiilimiz. Tenkesiru, agsan akılsız varlık, dallar olduğu için anlamı, evet yenkesiru değil de tenkesiru diyeceğiz. Ve tekadu neredeyse alsani benim dallarım tenkesiru kırılacak. Yani o kadar çok elma var ki üzerinde artık dallarım bu yüklü elmaları, çoklu elmaları taşımaktan aciz bir durumda. Neredeyse kırılacak. Yardım istiyor. Sâra'at Meryemu, Meryem aceleyle davrandı. Evet, süratli bir şekilde intikal etti. Litukaddime, uzatmak için, evet, yedel avni, yardım elini, lişşecerati, ağaca. Ağaca yardım elini uzatmak için Meryem acele etti. Aceleyle o tarafa doğru seyirtti. O tarafa doğru koştu. Evet, kıymetli öğrenciler, devam yürümeye, tarikaha, bakın yolu getirmiş zaten. Yoluna devam etti. Evet, bir fudulin, merak içerisinde. Fil medinetil acibeti, bu enteresan ilginç şehirde merak içerisinde Meryem yoluna ne yaptı? Devam etti. Hatta ta ki vasalat ulaştı. Ulaşıncaya kadar devam etti. Evet. İla beytin, öyle bir eve ki, evet, mugattan bisselci, karlarla kaplı, evet, karların kendisini bürüdüğü bir eve ulaştı. Kâne zâlike beytu seyyideti selci. İşte bu ev, kâne zâlike, o idi, ne idi? Beytu seyyideti selci. Kar hanımefendisinin evi idi. Kar hanımefendisinin evi idi o ev. Evet, karlarla kaplanmış. Nadet, <clears throat> seslendi. Seyyidetü selci, kar hanımefendisi seslendi Meryem'e, Meryem'e seslendi. Ve talebet minha, ve ondan istedi. Evet, talep etti. Neyi? En tüsaideha, kendisine yardımcı olmasını istedi. Fi tanzifi beytiha, evini temizleme noktasında kendisine yardım etmesini istedi. Evinin temizlenmesi noktasında kendisinin yardımına başvurdu. Ve fi Ve fil hali, evet o anda, evet bedeet başladı. Hiç tereddüt etmeden başladı. Meryemu bil ameli. Meryem işe koyuldu. Çalışmaya ne yaptı? Başladı. Yani karları temizlemeye. Ve indema intehet. Burayı bağlayabiliriz kıymetli öğrenciler. Ve indementehet. Ve indementehet. Bitirince min ameliha işini karraratil avdete dönmeye karar verdi. Karrara yukarriru tekrir karar vermek. Karraratil avdete ilel beyt evine yani eve dönmeye. Burada tabi evin başında el olması, evin bilindik olmasını, Meryem'in evi olduğunu bize bildiriyor. Malum eve yani kendi evine dönmeye karar verdi. Ve seyyidetü selci, evet kar hanımefendisi eradet istedi en tu'tiye vermek Meryem'e vermek istedi. Evet mef'ulün bih sarih bu arkadaşlar. Harfi cer almadan doğrudan doğruya getirdik. Sonu ne olacak? Mansup olacak. En tu'tiye Meryem'e, Meryem'e vermek istedi. Hediyeten rai'aten, harika bir hediye, güzel bir hediye, müthiş bir hediye vermek istedi. Ferahat, evet tamturu aleyha. Bu raha arkadaşlar yardımcı fiil, kâde, yekâdü gibi başladı anlamında. Ferahat tamturu, yağmaya başladı. Matar yağmur biliyorsunuz. Matara yamturu, evet yağmur yağmak. Ferahat tamturu aleyha, üzerine yağmaya başladı. Gıta'an parçaları, zehebiyeten altın tozları üzerine yağmaya başladı. Altın parçaları. Cemaatha Meryem'u, Meryem onları topladı. Efendim ve şekeratha, teşekkür etti. Kime? Buradaki hakime gider. <clears throat> Kar hanımefendisine teşekkür etti. Seyyidetü Selci. Evet. Şimdi şuraya pardon virgülü koyalım. Cemaatha Meryem'u dedikten sonra nokta diyelim, virgül. Ve şekeret ha, buradaki fail Seyyidetü Selci, yani kar prensesi, kar hanımefendisi diyelim. Kar hanımefendisi Meryem'e teşekkür etti. Ve şekerat ha Seyyidetü Selci ala a'maliha. Şuradaki ha da Meryem'e gider. Yaptığı işlerden dolayı, et-tayyibeti, güzel işlerden dolayı kar hanımefendisi Meryem'e teşekkür etti. Yani sadece altınları saçmadı. Ona altınları değil, aynı zamanda teşekkür de takdim ediyor. Evet. Ve inde avdetiha ilel beyti. Meryem eve ulaştığında, ulaştığı vakit, evet, Kânet uhtuha el gayuratu. Evet, onun bir kız kardeşi var Meryem'in. Nasıl bir kız kardeş bu? Kıskanç. Evet, kıskanç kız kardeşi Rukayyetu, Rukiye. Evet, tahsuduha, ona haset ediyordu. Onu çekemiyordu. Kesiran, çok. Ona çok haset ediyordu Meryem'e ve onu çekemiyordu. Evet, ve karrarat, karar verdiği <clears throat> bu hasetçi kız kardeş Rukiye karar verdi. Evet, neye karar verdi? Binefsiha ezzehabe. Kendisi gitmeye karar verdi. İlâ seyyideti selci, kar prensesine, kar hanımefendisine gitmeye karar verdi. Ve indema zehebet, gittiği vakit lil esefi, maalesef, rafadat, reddetti. Rukayyetu, Rukiye, el kesuletu, tembel Rukiye reddetti. El kıyame bil a'mal. <clears throat> Yani o efendim yerine getirilmesi gereken işleri reddetti. Yani çalışmayı reddetti. Elleti, o işler ki kâmet biha Meryemu. Meryem'in yaptığı işleri, kar temizleme işlerini efendim reddetti. Ben dedi kar mar temizleyemem dedi. <clears throat> Yani hem altın almak istiyor belli ki, hem de çalışmak istemiyor. Yani hem şoför mahalli hem 3 kuruş olmaz. Şoför mahalli biraz efendim paralı olur. <clears throat> وَلَمَّا خَرَجَتْ مِنَ الْمَد۪ينَةِ. Şehirden çıktıktan sonra, yani bu Rukiye şehirden çıktıktan sonra lem tetelekka, evet kavuşmadı, zeheben, herhangi bir altına kavuşmadı. Herhangi bir altın elde edemedi. Lem tetelekka. Lem yetelekka değil de niye tetelekka? Yani müennes olduğu için. <clears throat> Evet. Bel bilakis kâne mataran esvede. Bakın. Bilakis aksine onun üzerine bir şeyler yağdı. Altın yağmadı ama ne yağdı? Bel kâne mataran, öyle bir yağmur yağdı ki esvede, siyah, kapkara bir yağmur. Evet, debigan, kirli, kirli, efendim paslı, siyah bir yağmur yağdı üzerine. Cezaen lima faalet, yaptığından ötürü, yaptığına karşılık. Çünkü hiçbir iş yapmadı, karları temizlemedi. Mimma, öyle bir durumda ki cealeha kabihatel manzari, bu yağan kirli, paslı efendim yağmurlar onu ne yaptı? Mimma cealeha, öyle bir vaziyeti soktu ki kabihatel manzari, kötü görünümlü, çirkin bir hale soktu ve müttesihaten, kirlenmiş bir vaziyete soktu. Vesah kir demektir biliyorsunuz. Kirpas.
Evet. <clears throat> Peki sonuçta ne oldu? Fey fevriye, fey takibiye. Hasılı kelam, fehimet anladı. Rukayyetu, Rukiye anladı. Edderse, dersi anladı. Gerekli dersi çıkardı ve vaadet söz verdi. Bi en tusbiha olmaya misle uhtiha kız kardeşi Meryem'e, kız kardeşi Meryem gibi olmaya, tıpkı onun gibi olmaya söz verdi. Nasıl? Latifeten, nazik, ince bir insan ve kerimeten, iyi kalpli. İyi kalpli, nazik bir insan olmaya, tıpkı kız kardeşi Meryem gibi nazik ve iyi kalpli biri olmaya, birisi olmaya efendim kararlaştırdı. Buna söz verdi. Evet. Evet, burada hikayemiz bitiyor. Bu sefer doğru okuyalım. 2001 yılında basılmış bu. Efendim nerede? Evet, Amman'da. Amman'da basılmış. Evet, çocuklar için hikayeler. Kısas ve hikayat lil etfal. Evet, kıymetli Arapça severler, bugünkü dersimizi burada noktalıyoruz. Burada bitiriyoruz. Kalın sağlıcakla.